Bugünkü montajımız Elazığ'dan egea Cross aracına L P G montaj yaptık. Prins ecomax kitini bağladık. Abi nasıl montaj?
Valla güzel, eline sağlık. İnşallah bir pürüz çıkmaz.
İnşallah.
Sana güvendik, geldik buraya.
Allah razı olsun.
Ee, Elazığ Karakoçan'dan geldik. Hayırlısı.
Hayırlısı. Zaten e, abiyle beraber biz provaya çıktık. Rampada bunun testini yaptık.
Aynen.
Çekiş performansı nasıldı abi?
Gayet güzeldi abi, hiçbir sıkıntı çıkmadı.
Geçişlerde bir şey hissetmedik.
Yok, hayır, hiçbir şey hissetmedim.
Güzel abi, hayırlı olsun.
Eyvallah, teşekkür.
Taktığımız sistem zaten burada gösterelim. Prins ecomax kitini kullandık. Şu elektronik beyin. Regülatörümüz hemen şurada şasiye bağlı. Enjeksiyonlar filtrenin altında. L P G düğmesini gösterelim. Düğme montajı çakmaklığın yanında. Tankı simit tank kullandık. Stepnenin yerine. Gaz dolum yeri de şöyle sabit. Benzin kapağına yapıldı. Mehmet abim hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sizden de abim.
Elinize kolunuza sağlık.
Allah razı olsun. Buradan Elazığ'a da selamlar.